Türk film tarihine damga vurmuştu. Yeşilçam'ın şeytan kızı bakın şimdi ne halde. Türk film tarihinin ilk korku filmi sayılan Şeytan filminde şeytan kız olan ve ardından birçok filmde yer alan Canan Perver'in yıllar içindeki değişimi şaşırttı. İlk kez 12 yaşında Hollywood'un ünlü filminin yerli uyarlaması Şeytan'da oynayarak Yeşilçam'ın yolu açılan ve meşhur olan Canan Perver'in şimdiki hali ise merak konusu oldu. Metin Erksan'ın çektiği Şeytan filminin yerli versiyonunun başrol oyuncusu Küçük Şeytan Kız olarak ünlenen Canan Perver şimdilerde ekranlardan uzak bir hayat yaşıyor. Hollywood'un unutulmaz filmlerinden Şeytan'ın Yeşilçam uyarlamasında küçük oyuncuya hızlı bir şöhret getirdi. Ardından Ferdi Tayfur, Orhan Gencebay ve Ümit Besen ile birçok sinema filminde de yer aldı. 2019 yılında Beyaz Şov'a katılan usta oyuncu Canan Perver, Şeytan filminin kamera arkasını anlatarak merakları gidermişti. 50 filmde rol alan Perver, Kurt Kız konseptli filmlerle ilginç rollerin aranan ismi olmuştu. İşte yıllar geçmesine rağmen güzelliğinden hiçbir şey kaybetmeyen başarılı oyuncunun son hali.